Evet.
Sen ne Johnny?
Başladı mı? Selamlar ver. Hepinize merhaba. Yine çok çılgın P U B G videosu çekiyorum. Artık yeter ya. Hiçbir zaman P U B G videosu çekemiyorum. Nokta. Hadi.
Çift A V M var.
Aa, adam adam adam.
Nerede? Evet, bana da sıkıyor.
Aa.
Nerede? Gördüm. Selamun aleyküm dedim ve selamımızı aldı galiba ama yerde aldı. Evet, devam edelim. Ederek düşürelim adamı. Gel bakalım. Hemen top devam etmeyi düşünüyorum açıkçası. Evet. Havada. Evet, havada vurduk. Çok güzel. Milwer affetmez.
Ha, A V M ne? Bana ayarla.
Devam ki.
Ayarladın mı bana?
O nereye bakıyordu? Karşıya bakıyordu. Şuralarda adam var. İki killimiz var ama killerimiz güzel ikisi de. Biri selam <laughs> vererek, biri havada. Direktmen ateşin olduğu bölgeye doğru koşuyorum. Sesle kasmamamız biraz dezavantajlı. Çünkü kulaklık e, kulağımda değil. Ama sorun değil. Sohbet havasında bir oyun oluyor. Şöyle bir üçüncü killimizi alalım. Devam edelim yolumuza. Reload yapmam lazım. Mermim bir mermim kalmış. Hiç dikkat etmedim. Güzel. Şunu şöyle takacağım. Şunu yedi mermi yapacağım. Çünkü sürekli olarak ilk silahımızı kullanıyoruz. Devam ki. Önümüzde büyük ihtimal adam var. Evlerde pusuyorsa sıkıntı derken Kutay düştü.
Oo, baya arkada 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 arkada.
Hemen arkaya düşüyorum ama yüz yirmi metre olduğu için maalesef onu kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Evet, bakalım, kaldık son on dört kişi.
Ben, ben A V M taktım. Arkadaşlar.
Kask üç ihtiyacımız var. Tek kaldığım için sıkıntı olabilir.
Şöyle gördüğünüz gibi. Ben de A V M aldım mesela. Ama adamı görmedim. Adam arkada.
Ne?
A F K kalmış oğlum.
Şaka yapıyorsun. O peki ilk baştaki hareket neydi? İlk baştaki hareket tam onu... Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Kardeşim buraya gel, yani videodayız lütfen. Evet, böylelikle beş kile çıktık. Yolumuza devam ediyoruz. Onun sesini biraz kısar mısın? Taycı. Ses gitmesin videoya. Zaten buradan ses duyuyorlar. Bir hemen enerji içiyorum. Yine alanda devam edeceğim. Killerimize devam edeceğim. beş leşimiz var. on bir sona kalan
Kazanan.
oyuncu sayısı. Evet.
Bence böyle giderse
Önümüzde gördük.
Şu an bak bana ateş eden var.
Geri döner mi? Dönmedi.
Arkada.
Selamünaleyküm. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel.
Birazcık canı
Ecelin hocam gel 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 gel. Dur. Ses yok şimdi, arkama geçmiş olabilir. O da beni duyuyor. Büyük ihtimal derken evet. Kötü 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 kötü. Dar alanda kalmayalım. Evet. Bir, bir demeç yedi. Yelek biraz korkutuyor beni. Kapı sesi mi geldi?
Bomba çekti bomba.
Bomba çeksin, hiç önemli değil. Onu patlatalım. Bomba çektiği için de biraz uzaklaşacağım. Ardından tekrardan şöyle tutunaraktan gelebiliriz balkonla evimize. Şöyle direktmen bir lootumuzu yapalım. Bizim tek ihtiyacımız olan şey şu an yelek. Yelek bir biraz bizim için üzücü. Alabileceğiz mi beni kutu? Evet, klavyemiz yine kendi kendine tuşlara basıyor. Maalesef. altı leşteyiz. Güzel killlerimiz var. Oyunumuza devam ediyoruz. Alana yüz seksen metre diyor. Alana doğru koşalım. Giderken de bir tane Red Bull'umuzu içelim. Ağzımız dilimiz kurudu, sabahtan beri koşuyoruz killerin peşinde.
Eğer Tugay Gök'le video çekmek istiyorsanız aşağı lütfen atmayı, değil mi Furkan abi?
Hayır. <laughs> Bu video kaç like alalım? iki yüz like.
beş bin.
beş bin mi? Video beş bin izlenir mi?
İzleniyor.
Bu arada ses var gibi mi? Ses hoparlörden var arkadaşlar. Sohbet etmek için, Kutay'ın sesini daha rahat duyabilmek için. Ee, bilerekten
Yatmış.
kapattım. Bu büyük ihtimal bot, evet.
Bot da
Botumuzu alalım böyle rahat bir şekilde ama adam olsaydı biraz bizim için sıkıntı olabilirdi ki bot güzel.
devreleri bozulmuş bir bot.
Bir de Furkan abim Zula'yı başlayacak Zula'ya.
En azından oyunumuzu satmadık. Yok, Zula falan sözü vermeyelim izleyicilerimize. Buradan uzaktan güzel bir kill aldık. Vuramadık, çok kötü. Niki serseri miydi? Tam göremedim. Evet, şurada koşan bir dostumuz var. Nereye koşuyorsun? Bir hit yedi. Önümüze çıkarsa ikinciyi vururum. Ölür ki arkadaşına doğru koşamayacak. Onu engelledik büyük ihtimal. Evet, aşağıdaki adamı görmek istiyorum ama büyük ihtimal can yeniyor şu an. Mermi eksiğimiz var. Bir reload yapalım hızlı bir şekilde. Ardından koşmaya devam edeceğim. Adam büyük ihtimal burada. Bu panelde bekliyor. Buraya geçemedi galiba. Evet, bize bakıyor. Sa Aa, bir de body vurduk. Evet. Evet, sen Adnan ve Serseri kırk üç.
Aa, beş kişi de.
Elveda kardeşlerim. Maalesef onları da Türk kardeşlerimize aldık. Kalan beş kişi. Yine bir hızlıca ilaç içmek istiyorum. Abdü kapıyı kapatsana. Şimdi videomuz gitmesin. Kilitlen içeriden. İçeriden içeriden. Ay. Kapatsana kapıyı.
Kapattı ya. Kapattı.
Kitle kitle.
Evet, son beş kişi kaldı. Bakalım güzel mutlu bir son olacak mı bizim için? Ay, önümde bot büyük ihtimal. Kas gücü var ama kas bizim de kas gücümüz var. Sorun değil. Direkt vuruyorum. Yelek varsa bir kontrol edeceğim botu. on leşimiz oldu. Son dört. Hemen bir kontrol edeyim. Güzel. Yelek iki çıktı yeleğimiz. Son dört ve kalan sayısı dört. Hadi bakalım. Sona doğru yaklaştık. Umarım sonunda güzel getiririz arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video istiyor musunuz?
Evet, istiyorsanız yorumdan belirtmeyi unutmayın Kutay'la.
Bak.
Yorumlara artı bir yazabilirsiniz.
Bak işte bak yapalım bir tane e, e, öleceğiz canlıca onu yapalım.
Evet, tepemize sıkan var. Sesimizi sesi aldık.
Oo.
Haritada gördük işaretimizi, oraya doğru koşuyorum. Sol tarafta da var galiba. Önüme geldi birisi. Bot büyük ihtimal. Oo, biri çaldı onu. Tepede varsa sıkıntı. Göremiyorum ben. O bizi yüksek ihtimal görüyor.
Yoksa
Ağacın
Şu an
vuracağım.
arkasında olabilir.
sıkıntılı bir durum. Sıkıntılı bir pozisyon bizim için, evet. Ona doğru direkt koşacağım. Yakın fight'e gideceğim A P'li. Evet, önümüzde.
İki.
Son iki kişi.
Oo. Hadi.
Canı çok az. Evet, son teke tek kaldık. Hadi bakalım.
Peki tek.
Teke tek alacağız mı, vereceğiz mi? Az sonra belli olacak. dört sekiz mermim var. Reload'a gerek yok. Enerji falan da fullemeye de gerek yok.
Bana bak bir yerde ateş gördüm.
Setlerim üç. Atış ben duymadım Kutaycığım ama artıya bakalım yine.
Ateş ışık. Ateş. Bak baba orada bir şey görmüştüm.
Kutu kutu. Evet, şu an meydanda, er meydanında zıplıyoruz. Bakalım sona kalan oyuncuyu görebileceğiz mi?
Kesin o şu an bizi görüyor.
Bir atışına bakar. Sesi daha yok. Bu bizi ürkütüyor. Vallahi ürkütüyor.
Kesin ya bot ya da yatıyor bir yerde.
Evet. Ve on iki
Biz kazandık.
Devreleri.
on iki leşle oyunu bitiriyoruz. Ee, evet lütfen abone olmayı, e, yorum yapmayı da ihmal etmeyin.
Bana bir tane daha video çeksek.
iki yüz like bekliyorum. Bir de iki yüz like gelirse kutu videolara devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.